We are alive. We have one game against Juventus that will decide everything. Before, after Real Madrid was really difficult this. Now we have one chance
Öncelikle Şampiyonlar Ligi ile başlayalım. Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz hala ümidini devam ettiren, gruptan çıkma şansını devam ettiren bir Galatasaray var. Önümüzde bir Juventus, önümüzde önce Real Madrid maçımız, zor bir maç ama ondan sonra da Juventus maçı var. Grubun kaderini belirleyecek maç yine kendi sahamızda Juventus'a karşı oynayacağız. O yüzden herhangi bir şekilde kaybedilmiş bir şey yok Şampiyonlar Ligi'nde. Lige gelince, bu maça gelince öncelikle tabii ki Galatasaray gibi büyük bir takımın yapmaması gereken hatalar yaptık bugün. Bireysel bazı hatalar yaptık sahada. Böyle olunca da tabii ki mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Fenerbahçe'yi de tebrik etmek istiyorum. Çünkü hak ettiler. Bugünkü alınan 3 puanı hak ettiler. 9 puanlık farka gelince arada bir fark var evet ama lig sonuçta uzun bir maraton. Bence karamsar olmamak lazım ve bu 9 puanı tekrardan kapatabiliriz. Bu kapasitemiz de var ve bu zamanda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki sonuçta gol yeniyorsa mutlaka bir hatalardan kaynaklanıyor ve gol bu şekilde geliyor. Mutlaka bunu geliştirmemiz gerekiyor. Basit goller yemememiz gerekiyor. Çünkü artık top, yani üst seviyedeki takımlar biliyorsunuz gol yemiyor. Eğer gol yediğiniz zaman o maçı çevirmeniz çok kolay olmuyor. Bu zamana kadar baktığınızda da minimum hep bir gol yiyen Galatasaray var. Bunu mutlaka üstüne gitmemiz lazım. Bunu çalışmamız lazım. Çalışıyoruz da ama çalışmaya da devam etmemiz lazım. Defansif anlamda kendimizi geliştirmemiz lazım ki daha iyi sonuçlar alsın. Çünkü gol yediğiniz zaman iş biraz daha karmaşık hal alıyor.
to win the game. <laughs> We play always to win the game. But we knew before the game that was difficult because to play here is not easy, but we wanted to win this game.
Tabii ki kazanmak vardı. Sonuçta eğer sahaya çıkıyorsanız, Galatasaray takımı sahaya çıkıyorsa mutlaka aklında kazanmak vardır. Ama biliyorduk zor bir maç olacağını, burada oynamanın çok kolay olmayacağını. Ama demin de söylediğim gibi maçtan önce aklımızda kazanmak vardı.
Son bir soru da alalım.
Evet, Fenerbahçe iyi bir takım. Kesinlikle ona saygımız var. Ama kesinlikle Galatasaray Fenerbahçe'den kötü bir takım değil. Demin de belirttiğim gibi bugün iyi oynayan Fenerbahçe ve galibiyeti hak eden bir Fenerbahçe vardı. Biz takım olarak bugün iyi oynamadık. Ama şundan da eminim ki ona da olan inancım sonsuz ki bu aradaki 9 puanı kapatabilecek hem zamanımız hem kapasitemiz var.